Hutbe-i Şamiye 96. Bizde biri fasık olsa galiben ahlaksız ve vicdansız olur. Onun için İslamiyet fasıkı hain bilir, şehadetini reddeder. Buradaki fıska ait değerlendirme ara sıra hasbelkader bir anlık gafletle işlenmiş ya da günahından pişmanlık duyan günah ve günahkarlar için değil, fıskından lezzet alan, yaptığı günahtan sıkılmayan, hatta günahıyla övünen, fıtratı bozulmuş hain fasıklar için geçerlidir. Vicdan yapılan yanlış ve hatalardan dolayı rahatsız olur ve bunu sahibine vicdan azabı olarak hissettirir. Ama vicdanın da bir bozulma, bir işlevsiz ve etkisiz kalma sınırı vardır. Kişi günahları öyle bir sıklıkla işler ve bunu tiryaki ve alışkanlık haline getirir ki o zaman vicdan tefessüh eder. Asli vazifesini yapamaz bir hale gelir ve artık fasık yaptığı günahları gönül rahatlığı ve vicdan azabı duymaksızın işlemeye başlar. İşte İslam bu tip fasıkları, günahkarları güvensiz ve hain ilan eder. Günümüzde bu tip fasıklar çoktur. Onların ruh halini ve davranışlarını incelesek İslam'ın bu hükmünde ne kadar hakkaniyetli olduğunu görürüz. Fakat günahları imansızlıktan ve inattan değil de zaaftan ve nefse mağlubiyetten işleyenler veya İslam ile hiç müşerref olmamış bir gayrimüslimden yine insanlığa ve vicdana uygun fiiller elbette beklenir. Çünkü insanlık cevherini bozmamış olabilir, kemalata medar fiiller bulunabilir. Mesela nasıl ki bir saray bulunsa büyük bir dairesinde büyük bir elektrik lambası bulunur. O elektrikten teşaüp etmiş ve onunla bağlı küçük küçük elektrikler küçük menzillere taksim edilmiş. Şimdi birisi o büyük elektrik lambasının düğmesini çevirip ziyayı kapatsa bütün menziller derin bir karanlık içine ve bir vahşete düşer. Ve başka sarayda büyük elektrik lambasıyla merbut olmayan küçük elektrik lambaları her menzilde bulunuyor. O saray sahibi büyük elektrik lambasının düğmesini çevirerek kapatsa sair menzillerde ışıklar bulunabilir, onunla işini görebilir. Hırsızlar istifade edemezler. İşte ey nefsim, birinci saray bir Müslümandır. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam onun kalbinde o büyük elektrik lambasıdır. Eğer onu unutsa, el-iyazu billah, kalbinden onu çıkarsa hiçbir peygamberi daha kabul edemez. Belki hiçbir kemalatın yeri ruhunda kalamaz. Hatta Rabbini de tanımaz. Mahiyetindeki bütün menziller ve latifeler karanlığa düşer ve kalbinde müthiş bir tahribat ve vahşet oluyor. Acaba bu tahribat ve vahşete mukabil hangi şeyi kazanıp ünsiyet edebilirsin? Hangi menfaati bulup o tahribat zararını onunla tamir edersin? Halbuki ecnebiler o ikinci saraya benzerler ki Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın nurunu kalbinden çıkarsalar da kendilerince bazı nurlar kalabilir veya kalabilir zannederler. Onların manevi kemalat-ı ahlakiyelerine medar olacak Hz. Musa ve İsa aleyhisselama bir nevi imanları ve halıklarına bir çeşit i'tikatları kalabilir. Bizde biri fasık olsa galiben ahlaksız ve vicdansız olur. Onun için İslamiyet fasıkı hain bilir, şehadetini reddeder.